Bir oyuncak işte, başka ne ki? Ve futbol insan denildiğinde bu ülkede, Türkiye Cumhuriyeti'nde akla bir kişi gelir. Daha doğrusu ilk o gelir. Ne mutlu bana ki beni onurlandırdı ve programıma katılmayı kabul etti. Böyle şampiyon bir programın bu ödülü aldıktan sonraki ilk konu elbette o olmalı, sevgili Şenol Güneş. Hoş geldin hocam.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun. Buyurun hocam. Hocam öncelikle size çok çok teşekkür ediyorum. Hiçbir şekilde televizyon programlarına, radyo programlarına katılmadığınızı çok çok iyi biliyorum. Siz zaten hayatınız boyunca hep böyleydiniz. Şunu soracağım. Ya bu kadar şan, şöhret. Ya niye hiç umurunuzda değil? Yani bu nasıl bir şey? Yani <laughs> tamam mutlu bir insansınız. İşin mutluluk tarafında varsınız. Ama böyle öne çıkmak, medya, yaldızlı isimler, buralarda hiç yoksunuz bunca yıldır.
Şimdi aslında tam göbeğindeyiz yani öyle bakarsak.
Nereden aldınız bu terbiyeyi?
Ama ben tabii önce bir toparlayayım kendimi çünkü güzel bir başlangıçta geldik buraya. Açılışı çok güzel yaptın. Bir ödül aldın. Takım olarak bir ödül aldın. Açıklamayı da güzel yaptın çünkü hakikaten hepimiz bir parçayız. Yani o parçaların bütünüyle beraber başarıyı yakalıyoruz.
Çok doğru.
Emek var, cesaret var, işin ehli olmak var, sevgi var. Her şey var içerisinde. Dolayısıyla hak ettiğiniz bir ödül aldın. Tekrar sizi kutluyorum ben de.
Teşekkür ederim hocam.
Bize de baktığımızda biz de aynı şekilde işimizi yapmaya çalışıyoruz. Çocukluğumuzdan beri bu oyun oynuyoruz. Topla oynuyoruz. Top da dünyaya benziyor, yuvarlak. Onu hatırlıyorsan ilk programı galiba bu programa başlayınca demiştim ki top da dünya gibi ama dünya çok büyük.
Evet, çok oldu. Çok oldu değil mi? 5-6 yıl.
Dünyayı kaldırmak için eğer bana bir çubuk verebilseler ben dünyayı ayağa kaldırırım.
Güzel.
Ama o çubuğu bulamıyoruz. Ama topu buluyoruz ve kaldırabiliyoruz, vurabiliyoruz topa. Ve herkes vuruyor.
Güzel.
Yani, tabii vuramayanlar seyrediyor tribünde.
Güzel.
O da takımın bir parçası. Yönetimler var, medya var, hepsi herkes içinde. Ama ben az evvel konunuza gelmek istiyorum. Medyanın göbeğindeyiz zaten.
Evet.
Bu işin bir bölümü de bana göre çok büyük bölümü de onlar. Yani onlar zaten onu sunuyorlar. Ama önemli olan iyi sunmak. Çocukluğumda futbola bakışı çok farklıydı. Biraz serseri, ahlaksızların oyunu diye bakılıyordu. Bugün popüler bir spor haline aldı. Ekonomisi büyüttü, endüstriyel bir hal aldı. Dolayısıyla onun magazin tarafı da öne çıktı.
Çok doğru.
Sadece onun değil, birçok konunun magazin tarafı ön plana çıktı. Bu da doğal olması gerekiyor. Çünkü sunumda katkısı var. Ben medyanın içerisindeyim ama demin aldığımız ödül gibi, bizim yaptığımız işteki başarılar gibi hepsi gelip geçici. Tıpkı nefes alıp nefesi geri vermek gibi. Çünkü aldığımız nefesi de tutmuyoruz, geri veriyoruz.
Çok.
Dolayısıyla bize ait hiçbir şey yok. Ama şunu söyleyeyim, insanları tanıyoruz.
Sevgiyle, saygıyla. Sizin programda bunlardan bir tanesi Hayat deyince zaten onu hatırlıyoruz. Seçtiklerimiz, nefes almamız, işte kattıklarımız ve kattıklarımızı geri aldıklarımız hayatın kendisi. İşte eğer birini üzmüşsek, birini eğer mutlu etmişsek bizim hayatımız oluyor. Mesela eşinize hayatım diyorsunuz. Aslında sadece eşiniz mi? Başka zaman bir çiçeğe diyorsunuz. Bir başka bir şey unsura diyebiliyorsunuz. Her canlıyla beraber hayatımızı yaşıyoruz. Bunun içerisinde de bize katkı yapanlar var. Ailemiz, dostlarımız, çevre, medya bunun göbeğinde. Ama ben medyanın şu andaki bölümüne baktığımız zaman özellikle şunu söylüyorum. Sahaya, halkın içerisine gidip derdinizi anlatmak yerine medyayla bunu çok daha kolay yapabiliriz. İşin klasik tarafı bu oldu. Yani şu gün baktığımızda insanlarımıza anlatmak için en güzel bölüm bu. Ben de kendim eğer Şenol Güneş olmuşsam onun çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum.
Ya sevgili hocam, yani var mı futbola böyle sizin gibi bakan?
Onlara karşı değilim.
Yani bir şey söyledim. Hiç mi yaldızı şöyle sevmiyorsunuz? Nerelere girdiniz? Çiçek sevmek, nefes almak, nefes vermek.
Şimdi ama zaten işimizi yapıyoruz.
Yani nasıl ya böyle?
Yani ben oyundan zevk alıyorum. Ben mahalle arasında böyle oynuyorum.
Fakat burada, fakat futbol böyle bir şey değil. Yani böyle çelme takma, faul yapma, hafiften elle atma, omuz atma. Yani medya anlamıyla söylüyorum. Siz hiç girmediniz bu oyunlara. Yani hiçbir şekilde <laughs> elinizdeyken, güç bile elinizdeyken asla insanları kırıcı bir söylemde bulunmadınız.
Şimdi tabii ya doğumdan bugüne gelinceye kadar şimdiki gençlerimiz de öyle. Onların da hayatları var. Hepsinin bir hikayesi olacak. Bir kitabı bile olacak belki de. Hep geriye baktığımız zaman bunu çok daha iyi anlıyoruz. Çocukluğumda baktığımda gördüğüm şey 15 yaşına kadar bir şehirde yaşayan bir gençtim.
Dur, dur. Hemen orada. Hemen 3 nokta yan yana.
Yani hızlı mı girdim bilmiyorum ama <laughs> yani şehir dışına çıkmamışım.
Harika. Tam yerine geldik. Hemen görelim lütfen. Hemen. Hı. Şimdi konuşun hocam.
Evet, babamla annem, Allah rahmet eylesin.
Evet.
Tekrar rahmetle anıyorum onları.
Amin. Amin.
Benim anne babam okuma yazma bilmiyordu. Ama beni okuttular. Yani o zaman okumak kolay bir şey değildi. Ve üniversite okumak mucizevi bir olaydı. Sağ olsunlar kendi okuma yazma bilmemelerine rağmen.
O yılların Trabzon'unda zaten ne mümkün değil mi?
Tabii tabii.
Annenizin adını öyle Fatma Hanım ve
Fatma. Hamit de babamın adı. Babamın adı Hamit ama Osman diye çağırıyorlar. İki ismi var.
bizim Trabzon'da öyle değil mi? Yani nüfus cüzdanındaki adıyla çağrıldı ad.
İki. Evet, çağrılan ad farklıydı.
Evet.
Farklıydı.
Evet. Sizi
Bizim de o zaman kravatımızı bak, saçlara bakıyorsunuz. Değişik bir şey, tip işte.
evet.
Bu zamanın insanı değil yani.
Değil mi bu?
<laughs> Yeni gençler çok daha farklı.
Buradayken futbolcu olduğunuz zaman değil mi Trabzonspor'da o dönem?
O zaman saçlar, favoriler. Tabii tabii. Hem öğrenciyim hem de o zaman. Kravatlı olduğuma göre öğrenciyim, evet.
Evet. Peki sevgili hocam, Trabzon, o yılların Trabzon'u, İkinci Dünya Savaşı'nın girmesek de İkinci Dünya Savaşı'na o yokluğundan çıkmış. Kıtlık dönemi çok zor, okuma yazma bilen yok. Babanız bir esnaf, bir usta.
Benim babam kilim dokuyordu ama şunu da söyleyeyim, özellikle şuraya düzeltmekte fayda var. Trabzon kenti farklı bir kent. Yani 40'lı yıllarda dahil, ben o zaman tabii ben 52'de doğdum. O dönemde dahil entelektüel bir şehir. Konsolosluğu olan bir şehirdi.
Tabii tabii 20'ye yakın.
Aydın bir şehirdi. Ama ben kendi ekonomik tabii sebepten dolayı da okuma zorluğu vardı. Bir de tabii dünya görüşleri bugün gibi değildi. Globalleşen bir dünya yoktu. Her tarafı bilmiyordunuz. Bilebildiğiniz alan sizin gördüğünüz alandı. Dolayısıyla o dönemlerde okumaya giden insan sayısı da gurbete gitme şeklinde gidiyordu. İşte üniversite daha sonra 70'li yılların başında özel üniversitelere giden oldu. 65 yılında, 63 veya 65 yılında KTÜ, yani Karadeniz Teknik Üniversitesi kuruldu o zaman. Ben de ayrıca eğitim enstitüsü vardı. Orada okudum.
Trabzon'un Sotka Mahallesi.
Evet. Veya diğer adı da Hızır Bey Mahallesi. İki ismi var. Sotka çok eski ismi.
Kıyı Mahallesi.
Evet.
Ama bakın şimdi o yılların Trabzon'u.
O tabii eski bir
Ne görüyoruz sevgili hocam? Kumsal görüyoruz, sahil görüyoruz.
tabii kumsalda ben biliyorum o dönemleri. Çünkü kumsalda büyüdüm.
Burada yetiştiniz siz değil mi? Yani ilk Şenol Güneş'in futbolla haşır neşir olduğu dönem.
Evet, evet. Kumda da oynadım. Evet, evet. Kumda oynadım. Sahilinde denize girdim. Midyesini yedik. Meyve ağaçları vardı bahçesinde yedik. Ama fakirdik.
Evet.
Fakirken, bak fakirken burada.
Yoksulduk ama dünyayı sevdik diye çok güzel bir söz vardır ya.
Evet, evet çok güzel. Yani doğru bir ifade o.
O size çok uyuyor. Yani bunca yokluk, yoksulluk içerisinde
Ama çok büyük zenginlikti bu bana göre. Şimdi bugün onu bulamazsınız. Temiz deniz yok. Meyve taze, organik meyve yiyorsunuz. Denizde midye yiyebiliyorsun teneke üzerinde pişirip. Ama tabii bu imkanlar yoktu ama bunlar vardı. Bugün paranızla organik meyveyi bulmaya çalışıyorsunuz. Veya sebzeyi, yiyecekleri. Denize girdiğiniz zaman böyle temiz denizi bulamazsınız. Böyle bir kum zor bulursunuz. Ha, paranızı yaparsınız ama yapanlar bile zor buluyor. Çünkü dünya kirleniyor. Dünyanın büyümesinde sıkıntı var. Ama ben o günkü dönemlerde ben de kızıyordum. İşte imkansızlıklar vardı. Mesela gemi gelirdi, haftada bir gelirdi. Hep ona bir hayalle bakardım ve bizim Yorozburnu vardı.
evet,
Sotka Mahallesi'nde görünürken böyle bir körfez gibi oluşuyordu.
ünlü Yorozburnu.
Denize güneş batarken yazın sanki böyle denizde boğulurdu diye görürdüm. Yani tam suya dalardı. Dağın bitiminde ucunda burunun yan kısmında güneşin battığını görürdüm. Denize batıp kaybolduğunu düşündüm çocukluk aklımla. Ama sabahleyin tam ters taraftan, yani doğudan güneş tekrar dağın arkasında doğduğunu görürdüm. Ama hayallerimiz farklıydı. O zaman umutlarım çok fazla vardı. Renkli rüyalarım vardı. Bugün renkli rüyam yok. Göremiyorum.
Peki o yıllarda fotoğraflar siyah beyazdı, renkli rüyalarınız vardı. Rüyalarınızın arasında okumak mı vardı? Çünkü çok başarılı bir öğrenciydiniz. Yani siz şu anda Şenol Güneş olarak spor dünyasında değil de örneğin ne bileyim bilim alanında, ne bileyim hukuk alanında, mühendislik alanında çok çok önde biri olabilirdiniz.
Ve anne babanız da okumadı. Anne babanız sizin futbolcu olmanızı istedi mi, destekledi mi yoksa?
Hayır, tam tersine babam beni dövüyordu hatta oynama diye. Çünkü bir tane pantolonunuz var veya ayakkabınız var. O da eskiyordu zaten. Yeni de almanız gerekiyor, alacak gücünüz yoktu. Tamamen tersiydi ama biz kaçak oynamaya çalışıyorduk. O zaman lisenin bahçesi var, orada da oynamaya çalışıyorduk. Mahalle arasında parke taşlar vardı, oynamaya çalışıyorduk. Yine bu sahilde oynamaya çalışıyorduk.
Trabzon Lisesi şimdi bunun bahçesinde.
Evet, burada okudum ben lisede ama tabii lise bayağı değişti tabii.
Evet.
O lise değil şimdi ama lisenin konum olarak aynı yeri duruyor.
Evet.
Şimdi öyle bir durumdayken ailem istememesine rağmen daha sonra ailem sahiplendi bunu. Yani oynamamı istedi. Çünkü ama ilk başlangıçta karşıydı. Okuma işi ise o zamanlar ben okumayı istememin yanında futbolun zorlukları vardı. Mesela lise 1'de ben lisans çıkardım. İşte 15-16 yaşlarındaydı.
Erdoğdu Gençlik miydi?
Erdoğdu Genç'te 2 sene oynadım orada. Trabzonspor'a geldim, amatör bir sene oynadım. 18 yaşında da profesyonel olarak Trabzonspor'a tekrar Sebat'ta profesyonel oldum. 2 sene oynadım. Tekrar ondan sonra Trabzonspor'a geldim. 20 yıllık bir futbol hayatım oldu böylelikle. Ama bu dönemlerin içerisinde tabii sıkıntılar, dertler, başarılar, başarısızlıklar, üzüntüler, sevinçler hepsi var. Sadece benim değil, şehirdeki insanlarımız, Trabzonspor'u sevenlerin, Türk futbolu sevenlerin hepsi var. Dolayısıyla iyisi de kötüsü de hepsi geride kaldı.
Peki bu fotoğrafta sizi kaleci olarak görmüyoruz değil mi?
Evet, ben kaleciyi sevmiyordum. Onu da <laughs> evet, bu bizim şimdi bunun da hikayesi çok var.
Buyurun işte belgesi burada. Yani Şenol Güneş kaleciliği sevmiyor. Buyurun. Yani Türkiye'nin yetiştirdiği en iyi kaleci ama
Osman Yavuz zannediyorum. Evet, Osman Yavuz'du. Bizim köyde bir takım vardı. O zaman yani futbol yeni yeni tabii seviliyordu. Köylerde de sevilmeye başlamıştı. Ben Trabzonspor'a geldiğim 2 senesinden önce de yine aynıydı. Hep futbolu önde oynardım. Ben kaleye geçmeyi hiç sevmezdim. Yine burada da önde oynuyorum. Yani forvet oynardım ben. Forvet oynarken
çok da iyi forvet olduğunu söylenirdi.
evet iyi forvettim ama büyüklerin kalesine geçiyordum. Büyükler beni, şimdi kaleci olmak isteyen kimse yoktu. Ben de iyi kalecilik yapıyordum. Kendi yaş grubumda önde oynuyordum. Ama büyüklerin kalesine geçiyordum ve işte böyle bir turnuvalar yapılırken büyüklerin kalesine geçtiğim bir maçta da beni orada amatör takımda Erdoğdu'daki Atay Yurdakul beğeniyor. Oradan lisans çıkarıyor. Ama bu köy takımının bir maçıydı bu. Köyler arasında yapılan maçlarda bizim köyün takımı kaybettiği için Trabzon'da benim abim yine ona benzer birkaç kişi alarak diğer köylerin takımını yenmek için bizi takviye aldılar. O maçta bir tanesi.
Bu o fotoğraf değil mi?
Zannediyorum Beşikdüzü'nde olabilir bu büyük ihtimalle.
Yani çok ilginç bir fotoğraf bence bu Şenol Güneş tarihinde, Türk futbol tarihinde de Şenol Güneş'in futbolcu olarak gözüktüğü tek fotoğraf benim bildiğim bu.
Yani Trabzon Beşikdüzü'nde. Evet. Yani soldaki benziyor mu bana acaba? He?
Evet, çok benziyor.
Nasıl?
Çok benziyor. Peki sevgili hocam, o yıllarda Trabzonspor henüz daha ortada yok.
Trabzonspor
Tuttuğunuz takım, çok ilginç bir takımı tutardınız siz.
evet ben Vefa'yı tutuyorum. Trabzonspor 67'de kuruldu.
Buyurun. Buyurun. Vefa Spor.
İlk kuruluşu 66, sonra 67'de birleşti. Ben de lisansı 67'de çıkardım ama çocukluk yıllarımızda hepimiz, bütün herkes ya işte 5 yaşından sonra 6, 10 yaşında o civarlarda daha Trabzonspor yokken bizim Trabzon'da İki takım vardı. İdman Ocağı, İdman Gücü. İddialı iki takım vardı.
Meşhur.
Biri yeşil beyaz, biri sarı kırmızı. İdman Ocağı sarı kırmızı olduğu için daha çok Galatasaraylı olanlar vardı. Bizim mahallede İdman Gücü takımının takımıydı. Yani yeşil beyaz olduğu için. Tabii ondan olmamak için Fenerbahçe ve Beşiktaş vardı dedi. Ben de hiçbirine evet demiyordum. Mahallemizde büyük vardı. Ergun Kantarcı, o da Vefa'da oynuyordu. Vefa birinci ligde. O zaman Vefalı olmuştuk. Ama Vefa'yı sadece takım olarak değil, Vefa olarak da aldım.
Bu size çok yakıştı gerçekten.
Hakikaten hayatıma çok büyük bir katkıları olmuştur. Hem Ergun abinin, hem Vefa'nın, hem oradaki büyüklerimin, bugüne gelmemdeki hepsinin çok büyük katkıları var. Daha da önemlisi görmediğim takımı tutarak bir hayatımı devam ettirdim.
Hiç Vefaspor'u seyretmediniz mi hocam?
Seyretmedim, evet. Hiç seyretmeden bir takım ama duyardık. Yalnız Trabzon'a Lefter o zaman Allah rahmet eylesin. O da öldü tabii biliyorsunuz.
Evet. Saygıyla.
Ordu milli takımıyla gelmişlerdi bir maçı. Uçaktan geldiğini söyledik ama yaşımız küçük tabii. 10 küsur yaşlarındayız. Bizim için büyük bir olaydı o zaman.
Görmeye gittiniz mi Lefter'i?
Ya tabii gittik. Maç vardı Ordu Milli. Daha sonra Yusuf Tunaoğlu ile Ordu Milli geldi. Benim ilk işte lisans çıkardığım zaman 1967 Ordu Milli ile geldi. Trabzonspor'un da ilk kuruluş tarihi. Hem lise takımında hem de kendi amatör takımında 15 yaşında Ordu Milli takımına karşı iki tane maç yaptım o zaman.
15 yaş.
15 yaşında lisans çıkardığım ilk sene. Yani 67 yılında 52 doğumluyum. Tam 15 yaşında lisans çıkardığımda iki tane, biri Ordu Milli, biri de işte Ordu Milli'ye iki tane maç oynadım. Yani iki takımla maç yaptı. Bir lise takımıyla yaptı. Trabzon Lisesi'nde lise 1'de okuyorum. Diğeri de amatör takım Erdoğdu'yla o dönemde.
O yıllarda bütün arkadaşlarınızla sohbetimde hocam hep şunu söylüyorlar. Yani Şenol Güneş oynarken bile, kaledeyken bile hep liderdi, hep takımı kurardı, o yapardı, teknik direktördü.
Evet.
Biz onun başarılarını hiç şaşırmadık. Çünkü aynı Şenol Güneş, bizim 14-15 yaşındaki Şenol Güneş'le bugünkü Şenol Güneş aynı. Hep lider, hep başarılı, bir satranç oyuncusu gibi oyunu çok iyi görüp yerinde müdahale yapan.
Şimdi tabii buradan geriye baktım bunu çok daha iyi görüyorum. O zaman anlamıyordum ama şöyle baktığım zaman 15 yaşından öncesi de dahil olmak üzere ailede, takımda şartlar sizi öne çıkarıyor. O da sorumluluklarınızı artırıyor. Dolayısıyla o dönemdeki hayatım bana çok kattığı var. Yani hiç okuyarak aldığım bir şey değil bu. Yaşayarak aldıklarım. Yani sıkıntıları görmek, ailenin bir bireyi olarak ailenin sorumluluğu taşımak, takımda olduğu zaman sorumluluk taşımak, takım kurmak, takımı kurduğun zaman oradaki özveriyi iyi yapabilmek. Hem bir takım yönetiyorsunuz, yaşınız 15, 12, 13, 15, 16. O zamanki bugünkü altyapılar yok yani.
Çok, yani çocuk yaşta sorumluluk aldınız siz omuzlarınıza.
O zaman öyle bir eğitim yok. Tabii tabii yani onlar hepsi bana bir avantaj verdi ama bunlar hepsini böyle planlı yapamadım. Yani çünkü bildiklerim yok. Gördüklerim sadece o günkü şartlar. Mahallenin büyükleriyle olmak.